Merhaba arkadaşlar, Coin Evreni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mexc borsasıyla on dolar vadeli işlemler bonusunu nasıl kazanırız bunları anlatacağız arkadaşlar. Öncelikle hatırlatmalarımızı yapalım. Bizlerle nerelerden iletişime geçebilirsiniz? Kanalımıza geldiğimiz zaman bizim burada sosyal medya kanallarımız mevcut. Twitter sayfamız, Telegram sohbet grubumuz ve Telegram duyuru kanalımız var arkadaşlar. Özellikle Telegram sohbet grubumuza gelerek soru, görüş ve önerilerinizi bizimle burada paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımızın açıklamalar kısmında da sosyal medya kanallarımızı bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dönelim mexc borsasına dostlar. mexc borsasıyla şu anda devam etmekte olan bir partnerliğimiz mevcut arkadaşlar. Ve bu partnerlik kapsamında bizim referans linkimiz üzerinden mexc borsasına üye olan ve K Y C kimlik onayını tamamlayan herkese arkadaşlar mexc borsası on dolar bonus hediye ediyor. Peki ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle bu yalnızca partnerler için düzenlenen bir etkinlik arkadaşlar. Bunu sizlere belirteyim. Yani herhangi birinin referans linki üzerinden kayıt olduğunuz zaman bu bonusu kazanamazsınız. Yalnızca partnerlerin referans linki üzerinden yapılan kayıtlar için geçerlidir. Videonun açıklamalar kısmına size mexc borsası kayıt linkini bırakacağım arkadaşlar. O link üzerinden borsaya kayıt olabilirsiniz. Sizler kayıt linkine tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir kayıt sayfası çıkacaktır. Burada e-posta adresinizi ve şifrenizi belirledikten sonra şifrenizi tekrar yazıyorsunuz. Kodu al butonuna basarak mail adresinize bir doğrulama kodu talep ediyorsunuz arkadaşlar. O doğrulama kodunu da buraya girdikten sonra bakın burada zaten bizim referans kodumuz yazıyor arkadaşlar. Bu kod burada bu şekilde yazıyorsa on dolar kazanmaya hak kazanacaksınız demektir. Ve daha sonra buradaki sözleşmeyi de kabul ettikten sonra kayıt ol butonuna basarak kaydınızı tamamlıyorsunuz arkadaşlar ve daha sonra borsaya giriş yapıyorsunuz. Evet, borsaya giriş yaptınız dostlar. Şimdi yapmanız gereken işlem ise kimlik onayınızı tamamlamak olacak. Fakat çok önemli bir nokta var arkadaşlar. Hemen bunu sizlere belirtelim. Eğer on dolarlık bonusu kazanmak istiyorsanız kayıt olduğunuz aynı gün içerisinde kimlik onayınızı tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Örneğin kayıt olduktan iki gün sonra veya bir gün sonra kimlik onayınızı tamamlarsanız bonusa hak kazanamazsınız. Bunu baştan belirtelim. Kayıt olduğunuz gün aynı gün kimlik onayınızı da tamamlamanız gerekiyor. Peki kimlik onayını nereden yapacaksınız? Sağ üst köşede bakın burada profil kısmınız mevcut. Burada kimlik kısmını göreceksiniz dostlar. Buraya geleceksiniz ve burada birincil K Y C ve gelişmiş K Y C. Bu doğrulamaları tamamlayacaksınız. Birincil K Y C kısmında size bir takım kimlik bilgileri soracaktır. Gelişmiş K Y C kısmında da yüz doğrulamanız ve yine kişisel bilgilerinizi girerek gelişmiş K Y C doğrulamasını da tamamlayacaksınız. Unutmayın, birincil K Y C ve ikincil K Y C doğrulamanızı tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Kimlik onayınızı da tamamladınız. Daha sonra ne olacak dostlar? Sizin hesabınıza on dolar vadeli işlemler bonusu yatırılacak. Ve şunu belirtelim arkadaşlar, bu yatırılan on dolar bonus çekilebilir bir para değil arkadaşlar. Adı üstünde, bunun adı bonus. Sizler bu bonusu vadeli işlemler kısmında kaldıraçlı işlemler yaparak kullanabilirsiniz. Hemen isterseniz oraya gidelim. Bakın burada vadeli işlemler kısmı var. Vadeli işlemler kısmına gidiyoruz. Bizler burada kaldıraçlı işlemler yapabiliyoruz arkadaşlar. Sizler bu sayfayı açtıktan sonra sizin zaten kazanmış olduğunuz on dolar değerinde bir bonusunuz var arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Buraya gelerek örneğin B T C'yi açabilirsiniz veya buradaki diğer kaldıraçlı işlemlere açık olan herhangi bir kripto paraya kaldıraçlı bir işlem açabilirsiniz arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Örneğin siz B T C U S D T paritesinde B T C'nin yükseleceğini düşünüyordunuz ve buraya ne yapacaksınız? Gelip fiyatı yazacaksınız. Bakın burada piyasayı seçip bu şekilde çektiğiniz zaman burada on dolar diye zaten yazacaktır dostlar size. Şu anda bizim burada herhangi bir bakiyemiz olmadığı için işlem açamıyoruz. Fakat size yatırılan on dolar bonusla sizler burada on dolar ile long veya short, yani yükseliş veya düşüş pozisyonu açabilirsiniz. Örneğin sizler açtığınız on dolarlık bir pozisyondan kırk dolar kar ettiniz arkadaşlar. on dolarınızı elli dolar yaptınız. İşte bu yaptığınız kırk dolarlık kar kısmını sizler çekebiliyorsunuz arkadaşlar. on dolarınızı elli dolar yaparsanız kırk dolarlık karınızı çekebilirsiniz. Veya on dolarınızı yirmi dolar yaparsanız yine on dolarlık karınızı çekebilirsiniz. Sizlere verilen on dolarlık kısım ise hiçbir zaman çekilemiyor arkadaşlar. Örneğin sizler on dolarla futures, yani kaldıraçlı işlemler yaptınız. Long ve short pozisyonları açarak on dolarınızı elli dolar yaptınız. Ve daha sonra yaptığınız kırk dolar karı çekmek istediniz arkadaşlar ve kırk dolarınızı vadeli işlemler kısmından spot cüzdanınıza aktardınız, çektiniz. Kalan on dolar da gidecektir arkadaşlar. Çünkü o on dolar sizlere işlem yapmanız için verilen bir bonustu. Eğer sizler vadeli işlemler kısmından bir para çekimi yaparsanız size verilen bonus da otomatik olarak silinecektir. Bunu da baştan belirtelim arkadaşlar. Evet, yapacağınız işlemler bu kadardı. Kısaca üzerinden geçecek olursak videonun altındaki açıklamalar kısmından mexc borsası kayıt linkine tıklıyorsunuz ve borsaya kayıt işleminizi tamamlıyorsunuz. Daha sonra borsaya giriş yapıp kimlik kısmındaki kimlik onayınızı da tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Kimlik onayınızı da tamamladıktan sonra sizlere on dolar değerinde bir vadeli işlemler bonusu hesabınıza yatırılıyor ve vadeli işlemler kısmına gelerek orada dilediğiniz herhangi bir kripto paraya long veya short kaldıraçlı işlemleri açarak Paranızı katlamaya çalışıyorsunuz. on dolarınızı yirmi dolar veya elli dolar yapmaya çalışıyorsunuz. Ve yaptığınız karı sizler vadeli işlemler kısmından çekebiliyorsunuz arkadaşlar. İşime yaramaz demeyin dostlar. Ben daha önce böyle bonus olarak verilen on dolarları, yirmi dolarları iki yüz dolar, üç yüz dolar yaptığım oldu arkadaşlar. Siz de deneyin, zaten ücretsiz verilen bir bakiye arkadaşlar. Bu bakiyeyle istediğiniz riski alabilirsiniz. Belki bakarsınız on dolarınızı yüz dolar yaparsınız ve doksan dolar karınızı siz de çekebilirsiniz arkadaşlar. Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.